Herkese merhaba. Bu videoda e, kablolu yapılarda sekiz yüz iki bir X uygulamasını göstermeye çalışacağım. E, bunu kullanırken öncelikle bir tane e, üç bin yedi yüz elli switch'im var. Bunun yanında e, VMware e, Workstation'a kurduğum bir tane iki bin sekiz server'ım var. iki bin sekiz R iki server'ım var. iki bin sekiz R iki server'ı Network Policy Server olarak kullanacağım. Aynı zamanda Certificate Authority olacak. Ee, bunun yanında harici bir tane e, laptop'um var, Windows, Windows yedi çalışan. İlk başta e, rolleri ekleyerek başlamamız gerekiyor Windows Server'a. E, bunun için Server Manager'a geliyoruz. E, roller kısmından zaten Active Directory şu anda e, çalışır durumda. E, Active Directory rolü eklenmiş durumda. D N S Server rolü eklenmiş durumda. E, bunun yanında Certificate Authority rolünü ekleyeceğiz. Add Roles diyoruz. Active Directory Certificate Services seçeceğimiz. Arkasından Certificate Authority zaten kendiliğinden geliyor. Eğer e, normal koşullarda sekiz yüz iki bir X kullanırken default olarak sadece Radius Server authenticate edersiniz. Yani client, e, client gidip herhangi bir Radius Server'a değil, e, sizin vermiş olduğunuz Radius Server'a bağlanacaktır. E, aynı zamanda eğer client'ı da authenticate etmek istiyorsanız e, Web Enrollment'ı e, da aktif hale getirerek, ki bunun için I I S gerekli, e, client'ın sertifika çekmesini ve server'ın da client'ı doğrulamasını sağlayabilirsiniz. Daha sonra next diyoruz. Enterprise olacak. Zaten e, bu e, C A domainin bir parçası olacak. Ve ilk e, C A'miz, Certificate Authority'miz. E, new bir tane, yeni bir tane private key yaratıyoruz. E, default değerler bizim için uygun. Ve next deyip beş yıl geçerlilik süresine sahip olacak. Tekrar next deyip e, bunların I I S'in default değerleri de bizim için uygun ve install ediyoruz. Normal koşullarda Windows iki bin sekiz tarafı Cisco'ya e, ait değil. Bunu her videoda göremezsiniz. Daha doğrusu çok e, sekiz yüz iki bir X videosunda Certificates e, Based sekiz yüz iki bir X göremezsiniz. Bunun nedeni de aslında e, Cisco tarafında yapılan çok fazla bir şey olmaması. Cisco tarafında e, işin sertifik-, e, sertifika tabanlı mı yoksa e, sadece username password o mi isteyeceği e, hiç fark etmiyor. Sadece sert-, Cisco tarafında bunu enable etmeniz yeterli oluyor. Asıl iş zaten Windows e, Certificate Authority veya işte N P S tarafında yapılıyor.
Ee, servisimiz, e, daha doğrusu e, Windows rolümüz, rollerimiz hazır durumda. Kapatıyoruz. Bundan sonra kontrol etmemiz gereken e, sertifikalarımızın gelip gelmediği. Bunu kontrol ederken de sertifikaları seçiyoruz ve Computer Account'u seçiyoruz. OK diyoruz. Sertifikalarımız zaten şu anda burada o ve personel kısmına gelip sertifikalarımıza baktığımızda e, her şey için kullanılacak bir tane sertifikamız var ama bizim için yeterli değil. Bir tane daha sertifikaya ihtiyacımız var burada. Bunun için de All Task'e Request New Certificate diyoruz. Arkasından Next diyoruz ve Domain Controller'ı seçiyoruz. Status succeeded. E, succeeded. Ee, gördüğünüz gibi bu yeni eklediğimiz sertifikanın amacı Client Authentication ve Server Authentication. Ee, burayla işimiz bitti. Save etmeye gerek yok. Tekrar bir rol ekliyoruz. Ee, şimdiki rolümüz Network Policy ve Access Services rolü. Next diyoruz. Next diyoruz. Sadece Network Policy Server'ı seçmemiz yeterli. Next diyoruz ve install ediyoruz. Bu işlem de tamamlandı. Bunu da kapatıyorum. Ee, şimdi bunun asıl e, N P S'in yönetim e, kısmına gitmemiz gerekiyor. N P S'i Network Administrative Tools, e, Network Policy Server. İlk etapta yapmamız gereken Network Policy Server'ı register etmek Active Directory'e. Arkasından e, şimdi Radius Client'larımız, Radius Client'ımızı ekliyoruz. Radius Client'ımız bizim e, switch'imiz olacak. Kablolu bağlantı yaptığımız için. Eğer kablolu bağlantı yapmıyorsak, e, kablosuz bağlantı için kullanıyorsak ekleyeceğimiz e, ya Access Point'in kendisi olacak ya da e, Cisco için konuşursak W L C yani Wireless LAN Controller olacak. Hemen bir tane new diyoruz. Ee, burada friend name'imiz switch'in ismini vermeyi tercih ediyorum. I P adresim on nokta on nokta on nokta iki yüz yirmi bir. Ee, ben bir tane generate etmeyi uygun görüyorum.
Bunu kopyaladım. Bir tane konfigürasyon dosyası zaten oluşturmuştum. Ona yapıştırıyorum. Buna OK diyorum. Şu anda e, bir tane generate etmiş durumdayım. E, bir tane client e, client oluşturmuş durumdayım. E, kendi generate ettiği e, key ile. E, bundan sonra policy'ler kısmına gelip Network Policies kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane default da var ve şu anda enable değiller. E, daha doğrusu deny access enable durumları ama deny access durumundalar. Ben buraya bir tane daha eklemek istiyorum. New e, ne diyebiliriz? sekiz yüz iki bir x bir isim verdik. Çok önemli değil ismi. Ee, burada condition'larımızı belirliyoruz. Neye göre e, izin verecek veya neye göre izin vermeyecek bağlantıya. Add diyoruz. İlk başta bir tane user group e, istiyor. Hemen bir tane user group yaratalım öncesinde. E, Users and Computers'e giriyoruz. Levent Local'in içerisinde e, hemen ben bir tane organizational unit yaratmak istiyorum. New diyelim. Organizational Unit. Bunun ismi de sekiz yüz iki, aa, pardon, ne olsun? Bunun ismi de Levent olsun. Ya da Company Headquarter örneğin. Ee, çok önemli değil. OK diyoruz. Bu Company Headquarter'ın içerisinde ben bir tane grup yaratacağım. Bu grubun ismi sekiz yüz iki bir X olacak. Global ve Security e, group type'ı. OK ve iki tane de user yaratmak istiyorum. Bir tane user yaratsak da olur. Deneme amaçlı. User kendi ismimden Levent Okvur, Levent O. Next diyoruz. Ve şifresi de öyle bir şey. Next dediğimde bir tane user yaratmış oldum. Bir hemen bir tane daha yaratayım. İş arkadaşım olan Devrim Bey'in ismiyle bir tane daha kullanıcı yaratıyorum.
Aynı şekilde deneme kullanıcıları nasıl olsa. Ve sekiz yüz iki bir x'e gidiyorum. Ee, bunun memberlarına Devrim'i ve Levent'i ekliyorum. Burada önemli olan e, dikkat edilmesi nok gereken nokta e, şunun seçili olmalı. Control Access Through N P S Network Policy. Allow veya Deny Access seçili olmamalı. E, kullanıcılarımı oluşturduğuma göre user gruplara geliyorum. Ekliyorum e, condition'lar kısmında. Add groups. Ne demiştik? sekiz yüz iki bir x grubumuz vardı. Bu grup olduğu zaman artı e, gördüğünüz gibi day and time e, restriction ekleyebilirsiniz zamana göre. Authentication type, type ekleyeceğiz. E, ama öncelikle N A S port type'ımı eklemek istiyorum. N A S port type'ım benim Ethernet olacak ama bu arada e, sekiz yüz iki bir x e, pardon sekiz yüz iki on bir yani e, Wireless Network'ü de ekleyebilirsiniz. Okeyliyorum. N A S port type'ım Ethernet çünkü e, bu lab'ı ona göre düzenliyorum. E, artı son olarak dediğim gibi Authentication type'ımı da E A P olarak belirtiyorum. Ve daha sonra edit next diyorum. Ve access'imi grant ediyorum. Yani e, bu şartlar sağlandığında, bir önceki oluşturduğumuz şartlar sağlandığında e, access granted olacak. E, burada şöyle bir e, seçenek var. İsterseniz e, user başına N P S policy'sini açmasını sağlayabiliyorsunuz ama bunu, bunu zaten e, istemiyoruz. E A P type'larda şu seçenekleri kaldırıyoruz ve buraya e, P P ekliyoruz. Microsoft Protected E A P ekliyoruz. OK diyoruz. Ee, arkasından bunu edit ediyoruz. Şurada bizim oluşturduğumuz, biraz önce oluşturduğumuz e, server ve client authentication'ı için olan sertifikayı görmemiz gerekiyor. E, Fast Reconnect olacak ve e, E A P M S C H A P version iki burada olacak. E, isterseniz Authentication Retry'ni falan ayarlayabiliyorsunuz. E, burada OK. Eğer e, biraz önce bahsetmiştim, e, client'ı da authenticate etmek istiyorsanız server tarafına e, Smart Card veya Other Certificate e, veya or Other Certificate kısmına ekliyorsunuz. Ben şimdilik eklemeyeceğim bunu. Remove ediyorum. E, sadece amacım e, Radius Server authenticate etmek client tarafına. Next diyorum. E, N A S port type'ımı burada Ethernet olarak seçiyorum. E, constraints e, yani yine bir, bir şekilde restriction Ethernet olmak zorunda gibisinden. E, bunun dışında e, Day and time restriction'ım yok. E, cold station, session timeout gibisinden şeylerim yok. Ve next ediyorum. E, burada Radius attribute'ları belirtebiliyorsunuz. Client'a basmak açısından standart veya e, vendor specific. E, standart olarak eklemek istersek örneğin e, şöyle yapalım. Tunnel type'ımız falan burada olması lazımdı. E, tunnel password, tunnel medium type e, vesaire, bunlar e, V LAN assignment'ı için e, gereken attribute'ler veya farklı amaçlarla da kullanabilirsiniz. Ama şimdilik ben bunları eklemiyorum. E, ve arkasından next deyip e, bitiriyorum. Finish. E, gördüğünüz gibi e, sekiz yüz iki bir X e, policy'mi yarattım. Network policy'mi yarattım. E, burada ignore user account dial-in properties diye bir seçenek var. Bunu işaretleyebiliriz. Böylece e, biraz önce gösterdiğim kısımdaki access veya deny e, kısmını, hani network policy'ye bakmadan access veya deny kısmını tamamen ortadan kaldırmış olabiliyorsunuz. E, condition'larımıza geliyoruz. Condition'larımızda işte sekiz yüz iki bir X grubuna üye olması gerekiyor user'larımızın. E, N A S port type'ı e, yani e, wireless mı e, yoksa wired bir bağlantı mı olacağını belirliyoruz ve Ethernet olduğunu söylüyoruz. Authentication type'ımız da E A P olacak. E, burada belirttiğimiz authentication metodumuz zaten geldi. E A P e, ve M S CHAP'la birlikte E A P edit dersek göreceğiz. Ve N A S port type'ımız da direkt olarak Ethernet ve son olarak settings'lerde e, attribute'leri vesaireyi değiştirebileceğimiz yer. E, bunu apply ediyoruz son olarak ve burada işimiz bitti. E, şimdi e, ayarlamamız gereken kısım switch. E, switch'i ayarlayacağız. Switch'in konfigürasyonu ben zaten daha önceden oluşturmuştum. E, A new model e, tamamen triple A fonksiyonunu enable ediyor. E, hemen komutları teker teker basmaya başlayalım. Tabii konfigürasyon modunda basmamız gerekiyor. Arkasından Authentication dot one x Authentication için e, Radius Server kullanacağımızı belirtiyoruz. Triple A Authentication dot one x Authentication olacak. Default e, grubumuzda Radius, Radius e, Default e, Authentication listi kullanılacak. Arkasından grup olarak, server grup olarak da Radius kullanılacak. E, A Authentication için sadece dot one x değil, e, aynı zamanda e, farklı şeyler de kullanabilirsiniz. E, Enable password'u için mesela dot one x kullanabilirsiniz veya e, network için e, pardon, dot one x triple A kullanabilirsiniz veya network için, yani bu cihazların yönetimi için e, dot one e, triple A kullanabilirsiniz. Radius server'ınızı kullanabilirsiniz. E, biz şimdi sadece dot one x için kullanacağız. E, dot one x'i enable etmek için, global olarak switch'te dot one x'i enable etmek için e, dot one x System Authentication Control komutunu yazmamız gerekiyor. E, ve son olarak e, server'ın adresi on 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 yüz doksan dokuz, bin sekiz yüz on iki ve bin sekiz yüz on üç portlarını kullanıyor ve burada gördüğünüz key'i e, kullanarak oluşturmuştum ben server üzerinde. Burada, e, aynı key'i burada da yazmam gerekiyor. Bunu da kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Şimdilik sadece e, interface e, Fast Ethernet bir sıfır üçteki konfigürasyonu yapmadım. Çünkü eğer o konfigürasyonu da yaparsam e, beni direkt olarak dışarıda bırakacak. Şimdi diğer bilgisayarıma geçip e, konfigürasyonun geri kalanı, daha doğrusu konfigürasyon değil, e, konfigürasyonun çalışıp çalışmadığımı denemem gerekiyor. Bunun için öncelikle diğer bilgisayarıma geçip onu domain'e join edeceğim. Sertifikaları aldığını göreceğim. E, daha sonra e, dot one x Authentication için Ethernet kartını ayarlayacağım ve e, son olarak da deneyeceğiz. E, şimdilik burada videoyu pause ediyorum ve diğer bilgisayarıma geçiyorum.
Merhaba. Bu bilgisayara geçtim ve bu bilgisayarı hemen domain'e join etmek istiyorum. Bunun için hemen levent nokta local yazalım. Domain'de yetkili bir account'un kullanıcı adını ve password'ını istedi. Domain'e join ettim. Tabi restart gerekiyor. Hemen videomu durdurup restart edeceğim. Bilgisayarım e, domain'e join olmuş bir şekilde restart oldu ve Levent O account'uyla ben e, bilgisayara login oldum. E, hemen doğrulamak için properties'imize bakalım. Gördüğünüz gibi Levent Local'in altında artık. Levent Local domain'in altında bilgisayarım. E, şimdi yapmam gereken e, ilk etapta e, Local Area Connection'ın Ethernet kartının ayarlarına bakmak. Ee, bu ayarlara bakabilmek için elbette ki Administrator yetkilerim olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada bir Authentication e, tabı yok. Bu tabı çıkarabilmek için bunu bir hemen cancel diyoruz. Service'e gidiyoruz. Tabii bunu da e, Administrator olarak açmam gerekecekti ama neyse, göstermek açısından. E, Wired Autoconfig var ve menü olarak başlıyor. Şu anda hiçbir değişiklik yapamıyorsunuz üzerinde. Hemen kapatıyorum. Tekrar servisi açacağım. Ama bu sefer Ctrl Shift Enter üçlüsüyle açıyorum ki Administrator olarak açabileyim. En altlara yakın bir yerde Wired Autoconfig. Ee, gördüğünüz gibi başlamamış durumda. Ben bunu başlatıyorum. Ve şu anda başladı. Servisi kapatabilirim. Tekrar Local Area Connection'ıma geldiğimde, Properties'e baktığımda Authentication tabının gelmiş olduğunu görüyorum. Authentication tabında yapmam gerekenler neler? Ee, buraya kadar doğru PEAP kullanacağız. Ee, veya eğer client'ı da doğrulamak istiyorsanız Smart Card or Other Certificate kullanacağız. Yani şunları kaldırıyorum. Ee, PEAP'in settinglerine giriyorum. Validate Server, Certif Server Certificate ee, bu olmak zorunda ve burada Levent Company A D C bir C A e, sertifikam olmak zorunda. Server'da oluşturduğum sertifika olmak zorunda. E, Select Authentication Method kısmında e, gördüğünüz gibi e, M S CHAP seçilmiş durumda. Aynı şeyi öbür tarafta da yapmıştık. E, Automatically use my Windows logon name and password. E, bunu kullanırsanız hiçbir zaman password sormaz ama e, bunları e, sizin e, domain'e join olurken kullandığınız, pardon, e, domain'e login olurken kullandığınız account e, name'inizi, username'inizi, password'unuzdan e, aynı şekilde e, dot one x'e de üye, e, join olmaya çalışır. E, yani porta da join olmaya çalışır. Ben bunu kaldırıyorum. Port e, şeylerim gelsin diye, e, görelim diye. Username ve password e, girmem gerektiğini. Okeyliyorum.
Ee, Fast Reconnect kalacak. Bunu okeyliyorum. Additional Setting kısmında Specify Authentication Mode içinde User Authentication'ı seçiyorum ama e, credential falan save etmiyorum. Bir kere mahsus olarak burada da save edip bir daha sormasını engelleyebilirsiniz. OK diyorum. OK diyorum. Uh, attempting, attempting, uh, attempting to authenticate uh, diyor. Şu anda uh, down olmuş durumdayım. Uh, Authentication'ı gerçekleştirebilmek için diğer tarafa gidip uh, Fast Ethernet altındaki komutları girmek zorundayım. Uh, Yok, down olmamışım. Uh, sadece authenticate olmaya çalışıyor. Uh, interface tabii önce conf t interface F A bir sıfır üç ve authentication e, port control auto e, normalde yazmam gereken komut ama öncesinde hemen dot one x P Authenticator'ı ekliyorum. E, arkasından Authentication Port Control Auto'yu ekliyorum. Authentication Port Control Auto dot one x'i enable eden komut e, interface altında. Gördüğünüz gibi düştüm. Down'a düştüm. Bunu kapatıyorum. Hemen arkasından kablomu çektim. Geri takıyorum. Additional information is needed to connect to this network diyor. Hemen Levent o at levent nokta local ve password'ümü giriyorum. Ee, aslında enabled görünüyor config.
Gördüğünüz gibi aslında e, her ne kadar burası bizi yanıltsa da, e, aşağıdaki ikon bizi yanıltsa da şu anda e, enable olmuş durumda. E, show dot one x interface veya bir sıfır üçe baktığımızda e, Fast Ethernet sıfır üçteki dot one x ile ilgili bilgileri alabiliyoruz. Tekrar çıkartıyorum. Belki oradaki ikonun değişir diye. Network cable unplugged durumda. Additional information is needed diyor. Levent o at levent nokta local. Attempting to authenticate'i gördük ve arkasından enable olduğunu gördük. Dediğim gibi simge değişmiyor. Simgede e, bir sıkıntı var. Ha evet. Simge de şu anda geldi zaten. E, Levent nokta local'a authenticate oldu. İnternet access'im olmaması çok normal. E, izlediğiniz için hepinize teşekkürler.